Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. <clears throat> Nahmeduhu ve nusalli ala Rasulihin Nebiyyil Kerim. Emma ba'd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ati zel kurba hakkahu vel miskin ve ibnes sebil ve la tubezzir tebzira. Sadakallahul azim. Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Fandaligu mağfuran lehum kad ardaytumuni ve raditu ankum. Allah Celle Celaluhu'ya hamd, sevgili Habibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ehline salat ve selam olsun. Rabbimizin rahmeti, mağfireti cümlemizin, cümle ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Ramazan-ı Şerif'in, bu seneki Ramazan-ı Şerif'in <clears throat> son cumasındayız. Rabbim bu cumayı bir dahaki Ramazan'a, bir dahaki Ramazanlara kavuşmamıza ve tüm dünyaya hayırların, bereketlerin gelmesine vesile eylesin inşallah. Kıymetli dostlar, muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Allah Zülcelal'in lütfuyla Ramazan-ı Şerif'i artık tamamlamış bulunmaktayız. Bugün son teravihini kılacağız. Yarın da son orucunu tutarak Allah nasip ederse pazar günü hep birlikte buruk da olsa, biraz garip de olsa bayram yapacağız inşallah. İslam'da, İslam dininde, yani bize göre Müslümanlarda iki tane bayram vardır. Bunlara dini bayram diyoruz. Fakat bu dini bayramlar kutlanması, ihya edilmesi babından biraz da milli bayramlara da dönüşmüş durumda. <clears throat> Şunun için söylüyorum. Dini manada Müslümanlar kutlarken Müslümanlarla birlikte beraber olan insanlar belki gayrimüslim de olsa o toplumda yaşadıkları için komşuluk hukuku içerisinde onlar da bu bayramlara iştirak ediyorlar. Ve dini bayramlarımız Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye geldiğinde <clears throat> Medine-i Münevvere'ye teşrif buyurduklarında Medineliler iki günde çok eğleniyorlardı. Kadime Resulullah el Medine ve lehum yevmani yel'abune fihima. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye geldiklerinde orada iki günde Müslüman insanlar eğleniyorlar. İşte sevinçle, huzurla birbirleriyle kaynaşıyorlar, oynuyorlar, zıplıyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sordu. فَقَالَ مَا هَذَانِ الْيَوْمَانِ. Bu günler nelerdir diye sordu ashabına, Medine'deki bulunanlara. Çünkü Medine'nin bir adeti gibi veya cahiliye döneminin bir adeti olduğundan dolayı onlara sordu. Onlar da şöyle cevap verdiler. Dediler ki, Künna nel'abu fihima fil cahiliye. Ya Resulallah, biz cahiliye döneminden beri bu günlerde eğleniriz dediler. Yani cahiliye döneminin bir eğlence günü olarak o günlerde onlar da aynı eğlenceye Müslüman olduktan sonra devam ettiler. Bunun üzerine Allah Resulü buyurdu ki, İnna Allaha kad ebdelekum bihima. Allah size o iki gün yerine daha güzel iki gün vermiştir. Hayran minhuma. Onlardan daha hayırlıdır. Onlar da nedir? Yevmel ezha ve yevmel fıtri. Kurban bayramı ve fıtır bayramı, yani Ramazan bayramı. Bundan sonra Müslümanlar artık iki bayramı ihya eder oldular. Bu durum hicretin ikinci yılına, yani Peygamber Efendimiz Medine-i Münevvere'ye hicret ettikten iki yıl sonra Ramazan bayramı ve Kurban bayramı dini bayram şeklinde o zaman geldi. Ramazan-ı Şerif'in sonunda Ramazan bayramında Müslümanlar bayram namazını kılıyor. O zaman işte Kurban bayramında da geldiği zaman kurbanlarını kesiyorlardı. Tabii Allah Resulü bayramları anlatırken sahabe sorular soruyor. Neler yapalım, nelerle ihya edelim, nasıl geçirelim diye sorduğunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki biz Kurban bayramına ve Ramazan bayramına bayram namazını kılarak başlardık. Demek ki Ramazan bayramı da Kurban bayramı da ne zaman başlıyor? Bayram namazları kılınınca. Bunu delilleri ne? Şöyle, hani geçen sohbetlerimizde zekatı ve fitreyi anlatırken ifade etmiştik ya, fitrenin son veriliş sınırı ne, neydi? Ramazan bayramı günü bayram namazı kılınmadan önce fitreyi vermek lazım. Çünkü artık bayram namazla birlikte başlıyor. Sınırda bayram namazı. Kurban da böyle. Bayram namazı kılınmadan kurbanlar kesilmiyor. Kurbanların kesilmiş olması bayramın başlamasıyla mümkündür. Dolayısıyla Allah Resulü buyuruyor ki ve sahabe buyuruyor ki biz e, bayrama namazları kıldıktan sonra bayramın e, başlangıcını anlar ve ona uygun işlerimizi yapardık.
Allah Resulü buyurdu ki inne evvele ma nebde'u bihi min yevman. Yani bu iki bayram gününde bizim ilk yapacağımız iş bayram namazıdır diyor. Bakın bu da çok önemli bir sünnet. Bazıları mesela bayram namazına kalktığı zaman hemen arıyor kalkmışken abi bayramın mübarek olsun tebrikler değil. İlk yapacağımız iş bayram namazı. İlk yapacağımız iş bayram namazı. Sonra diyor ki Allah Resulü kurban bayramı ise döner kurbanlarımızı keserdik. Her kim böyle yaparsa femen faale fakat esabe sünnetena. Her kim ki böyle yaparsa, yani bayramlara bayram namazını kıldıktan sonra başlar da bu işi benim yaptığım gibi yaparsa şüphesiz ki bizim sünnetimize uygun bir iş yapmış olur diyor. Muhterem dostlar, kıymetli kardeşler. Tabii ki bayramları bu sene evde geçireceğiz. Öyle görünüyor. Sokağa çıkma yasağı olduğundan dolayı evde geçireceğiz. Ama bayramla alakalı yapacak çok şeyimiz vardı. Mesela akrabaları ziyaret, anne babaları ziyaret, kabirleri ziyaret, dostları ziyaret, çoluk çocuğumuzla şöyle bir sağı solu dolaşıp onlarla sevinç, diğer komşularla, dostlarla, akrabalarla kaynaşmak, onlarla bayramlaşmak, selamlaşmak, büyükleri ziyaret edip dualarını almak, ellerini öpmek, küçükleri ve özellikle yetimleri sevindirmek. Bakın Allah Resulü buyuruyor ki bir sahabe geldi ona dedi ki ya Resulallah dedi benim kalbim çok katı. İnne racülen şeka ila Resulillah. Bir adam geldi peygamberimize şikayet ediyor. Kendini şikayet ediyor. Ne diyor? Ya Resulallah kasvete kalbihi. Kalbim katılaştı diyor. Bir adam geldi peygamberimize kalbinin katılığından şikayetçi oldu. Allah Resulüne buyurdu ki inne muhakkak ki eratte sen eğer istiyorsan kalbinin yumuşamasını istiyorsan sen kalbinin biraz daha o katılığından kurtulmasını telbise kalbeke kalbinin yumuşamasını istiyorsan fe'ad'imil miskin, fakir fukarayı doyur, vemsah ra'sel yetim, yetimlerin başını okşa. Bakınız bayramlarda Allah Resulü yetimleri sevindirmeyi çok seviniyordu. Yetimleri sevindirmek, miskinleri sevindirmek, yetimin başını okşamak dahi olsa onları bayramda unutmamak hem kalplerin yumuşamasına hem de bayramın güzel değerlendirmesine sebep oluyor muhterem kardeşlerim. Bayramda bir yapılacak işlerden bir tanesi de yani aslında hiç olmaması gereken ama en azından bayram geldiği zaman yapılması gereken işlerden bir tanesi de dargınların barışması. Dargınları barıştırmamız. Allah Resulü buyuruyor ki La tahillu li müslimin, bir Müslümanın durması haramdır, helal değildir. Ne kadar? En yehcura ehahu fevge selâsin. Bir Müslüman kardeşiyle bir Müslümanın üç günden fazla dargın durması helal olmaz buyuruyor. Üç günden fazla dargın duran kişi haram işliyor demektir. Dolayısıyla bayramlarda bunları da yapmak lazım. Biz dargınsak ki başka bir hadiste sevgili Peygamberim buyuruyor ki iki dargından önce adım atıp da barışmaya yeltenen kişi cennete önce girecek olan kişidir. Bu mükafatı kap- kapalım ve barışalım, barıştıralım. Bayramda dedik ya, akrabaları, miskinleri, yoksulları unutmayalım. Velev ki bir tebessümle de olsa, velev ki bir e, lokma ekmekle de olsa, bir ufak şekerle de olsa onların gönüllerini almak, onları e, memnun etmek bayramda yapılması gereken, yapılırsa hoş olan işlerdendir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadeleri ya yaptıkları bizim için örneğidir. Cenab-ı Hak da Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Huzil affe ve mur bil urfi ve a'rid anil cahilin. Sen af yolunu tut, iyiliği emret, cahillerden yüz çevir. Affet, barış, barıştır, iyiliği anlat, iyiliği yap, cahillerden yüz çevir. Niye buna ilave ediyor Mevlamız? Bayrama girdik diye nasıl olsa oruç bitti, teravih bitti, ibadetler bitti, mukabele bitti, e, ne bileyim her türlü e, ibadet, tesbihatlar, Kur'an-ı Kerim okumalar vesaire bitti diye düşünme. Ve bunu yapıp da cahillere uyup da hemen bayramı sevinç gününü eğlence günü zannetme sadece. Bazıları hemen ki gerçi sokağa çıkma yasağına kapalı olacak ama yine de başka türlü meşru olmayan eğlencelere dalıp namazı unutma. Teravih bitti, namaz bitmedi. Bayram gelince teravih bitiyor. Beş vakit namaz bitmiyor. Bayramın sevincine dalıp da namazı unutma. Cahiller gibi uyup cahillere uyup da cahiller gibi olma. İnsanları küçük büyük işlerle, yapacağın güzelliklerle sevindir. Allah Resulü Efendimiz buyurdu ki: La tahkiranne minel marufi şey'en velev en telga ehâke bi vecihin talkin. Bakın ne kadar güzel bir ifade Allah Resulü buyuruyor. Sen bir kardeşini güler yüzle karşılamak gibi en ufak bir iyilik dahi olsa onu hor görme. Yani ben bir tebessüm ettim, basit bir şey, ne var ki bunda deme. Bir güler yüz bile, bir Müslümana yapılan bir güler yüz göstermek bile Allah katında çok büyük bir fazilettir. Dolayısıyla bayramlarda bunu esirgemeyelim. Kıymetli dostlar, muhterem kardeşler, bayramların toplumsal tabii ki tesirleri de var. Kaynaşma. Gerçi her zaman söylüyoruz, tekrar söylemekte fayda mı var bilmiyorum ama bu bayram çıkamayacağız, kaynaşamayacağız.
Akraba ziyaretleri. Mesela biz aile olarak her bayram, bayram akşamı bütün sülalemiz, Vanlıoğlu ailesi, sülalesi, bütün çoluk, çocuk, kadın bir mekanda, kadınlar kendi aralarında, erkekler kendi aralarında, çocuklarla birlikte hep beraber birbirine mahrem olanlar bir araya gelmek suretiyle bayramlaşıyorduk. Bir mekan buluyorduk. Orada hep beraber, çünkü kalabalık bir aileyiz, bayramlaşıyorduk. Ve sonra isteyen de annesine, babasına, kayınvalidesine, abisine, amcasına özel yerlere gitmek isteyenler de gidiyordu. Şimdi bu bayram bunu yapamayacağız. Ama bunu yapamayacağız diye bayramlaşmayı terk etmeyelim. Elimizdeki telefonlarla en azından ne yapalım? O kimseleri arayarak e, annemiz, babamız, amcamız, dayımız, aile büyüklerimizi birbirimizi tebrik etmek suretiyle memnun edelim inşallah. Bir de mezarlara gitmek vardı. Mezarları ziyaret ederdik bayramlarda. Belki bu bayrama da olmayacak. Ama bizim okuduğumuz Kur'anlar illa mezara gidince gitmez ölülerimizin ruhuna. Evimizde de onları memnun etmek için onların ruhuna Fatiha okuyalım, Kur'anlar okuyalım inşallah. Hulasa, bayram geldi diye muhterem dostlar, güzel ahlakımızı, güzel kazanımlarımızı, Ramazan'da elde ettiklerimizi ihmal etmeyelim. Sakın ha, bayram geldi bayram sevinciyle yemeğe içmeye de çok fazla yüklenip de hem midelerimizi bozmayalım, hem de ibadetleri bayram geldi, teravih bitti, oruç bitti diyerek gaflete dalıp cahillerden olup maneviyatımızı bozmayalım. Biz bayramları Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın anlattığı gibi, ihya ettiği gibi, ihya etmeye çalıştığı gibi Kur'an'a ve sünnete, örfümüzün, adetimizin meşru olan taraflarına uyarak geçirmeye çalışalım. Bazen örfümüze uyarak diyoruz, bayram oldu, bayram sabahı rakıyla bayram kahvaltısı yapmaya kalkıyor. Ramazan'da içemedik, şunu bir özlemişim. Bayram geldi diye dönmeyelim. Ramazan'da bu işleri bırakan kardeşlerimize de özellikle dua ediyoruz. Allah'ım o afetlerden, o manevi hastalıklardan, illetlerden, alışkanlıktan onları Ramazan'da nasıl ki kendileri bıraktıysa ömür boyu bir daha dönmemek üzere kurtarsın inşallah. Bayram sabahlarında veyahut da bayram günlerinde evde bile olsak yine israfa dalmayalım. Bir an önce işte kahvaltı geldi, bin bir çeşit kahvaltılık yapıp çöpleri ekmek deposu haline, yemek deposu haline getirmeyelim. Unutmayalım ki belki de yine bu bayramda kuru ekmek zeytinle, belki de zeytin bulamadan kuru ekmek suyla, belki de ekmek bile bulamadan sadece suyla bayram kahvaltısı yapacak olan insanları asla unutmayalım, israfa dalmayalım. Hani anlatıyorlar ya, ben anlatandan, dinleyenden dinledim. Afrika'da diyorlarmış ki bu korona hastalığı münasebetiyle diyorlarmış ki işte hastalık bulaşmasın diye hijyenik bir ortam olması lazım, hijyen bir ortam olması lazım. Ellerinizi bolca sabunla ve suyla yıkayın diyorlarmış.
Oradakinin cevabı çok manidar. Sen neden bahsediyorsun kardeşim? Biz su bulsak içeceğiz, içmeye su bulamıyoruz. Ellerimizi nasıl her gün yirmi saniye beş on defa yıkayalım? O suyu bulsak içeceğiz. Unutmayın, suyu dahi bulamadan bayram yapacak olanlar varken, onlara el uzatmak varken, onlara lokmamızın bir kısmını göndermek belki de varken, çöpleri ekmek deposu, pide deposu ve yemek artıklarının, artan yemeklerimizin, israflarımızın deposu haline asla getirmeyelim. Bu duygularla hem manevi değerlerimizi hem örfümüze ait meşru değerlerimizi koruyarak, ibadetlere ait kısımlarımızı terk etmeden, ailemizle, akrabalarımızla olan ilişkilerimizi kesmeden, fakiri fukarayı düşünerek, yoksulu düşünerek, yetimleri, garipleri bir baş okşaması ve bir tebessümle dahi olsa unutmadan güzel bir bayram evlerimizde de olsa Allah bizlere nasip eylesin. İnşallah bu bayramı Rabbim çok daha huzurlu, çok daha selamet içerisinde, saadet içerisinde, huzur içerisinde kaynaşarak ümmetin birliği içerisinde nice bayramlara kavuşmamıza vesile kılsın diyorum. Şimdiden cumanızı da tebrik ederken Ramazan-ı Şerif bayramınızı da tebrik ediyorum. Bir hadis-i şerifi aktararak bitirmek istiyorum. Allah Resulü Efendimiz buyuruyor ki, iki bayram gecesini, yani Ramazan bayramı ve Kurban bayramı gecelerini, yani Arafe gecelerinden bahsediyor. İbadetle değerlendiren kişilerden bahsediyor. Buyuruyor ki, Ramazan-ı Şerif'in Arefe gecesini ve Kurban Bayramı'nın Arefe gecesini ibadetle geçiren, karşılığını Allah'tan sevabını umarak geçiren kişinin kalplerin öldüğü günde kalpleri ölmeyecek. Onun için o gecelerde de inşallah biz teravih bitiyor ama ibadeti bırakmayalım diyorum. Hepinize hayır, huzur, saadet dolu bayramlar diliyorum. Bayramda tebrikleşmeyi unutmamak kaydıyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.